Merhaba arkadaşlar, Renk Ahenk'e hoş geldiniz. Bugün e, şekerli çok güzel bir sepet yapacağız. E, isterseniz şekerlik olarak kullanın, isterseniz e, değişik amaçlarda minik sepet olarak kullanabileceğiniz ve çok rahatlıkla örebileceğiniz bir e, sepetle geldim. E, videonun devamında bütün aşamaları izleyeceksiniz. Kanalıma henüz abone değilsiniz, lütfen ücretsiz abone olarak zil simgesini aktif hale getirmeyi unutmayın. İyi seyirler dilerim, hayırlı bayramlar dilerim. Şekerliğin tabandan başlıyoruz. Sihirli halka yapıyorum ve bir zincirle sabitliyorum sihirli halkamıza. Bir, iki tane daha zincir çekiyorum ve tığım üzerine ip alıyorum. Artık şöyle tutabilirim. Bir ve iki. Sihirli halkanın içinde on beş tane e, ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. on beş tane trabzan yaptım e, ve başlangıçtaki trabzanın tepesine batarak bunu burada e, sabitliyorum ve sihirli halkamızın ipini çekerek tamamen şu aradaki boşluğu kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir e, boşluksuz bir e, yuvarlak halka şek-, e, şekilde taban elde ediyoruz. Bir, iki e, zincir çektim ve hemen aynı yere tekrar aynı trabzanı e, tepesinde tekrar batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Tekrar sıradaki trabzanı tepesine batıyorum ve orada tekrar ilmek alarak ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere tekrar e, ikili trabzan daha iki tane e, yapıyorum. Böylece her trabzanın tepesinde V şeklinde e, olarak bu daire devam edecek ve bittiğinde e, otuz tane trabzan elde edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci sıra bitti e, ve otuz tane trabzan elde etmiş olduk. Birinci trabzandan bakın şuradan tekrar tepesine e, batarak burada sabitleyeceğiz ve üçüncü sıramızı e, başlayacağız arkadaşlar. Bakın şöyle bir, iki ve aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Sıradaki trabzana tek olarak Ve ondan sonrakine tek. Bakın bir tane çift battık, sonra tek tek ve burada üçüncü trabzanda şurada tekrar tek olarak devam edeceğiz ve yapacağız burada şimdi bir, aynı yere bakın tekrar aynı yere bir kere daha batacağız. Sıradakine bir, iki, iki tane tek tek gidiyor. Üçüncü trabzanın tepesinde tekrar e, çift batıp ve yapacağız arkadaşlar. Bakın böyle iki tane tek, üçüncüsüne çift batarak bu sıra bitireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, üç sıra yaptık. Ee, küçük bir şekerlik yapacaksınız. Bu bile e, yeterli arkadaşlar. Speed olarak e, daha de yapmayabilirsiniz. Ama ben bir sıra daha çıkmak istiyorum. Ee, bakın iki trabzan şey zincir ördüm. Aynı dibine batıyorum tekrar. Ve hemen yandaki trabzanı tepesine batarak bir, iki, üç. üç tane tekli trabzan ördüm. Şimdi sırada dördüncü trabzana tekrar bakın şurada tekrar aynı trabzanın üzerinde çift batacağız arkadaşlar. Ve bu sıra boyunca dört tane, bakın buradan şurada e, bir trabzan içine iki tane yaptık. Sonra bir, iki, üç, üç tane tekli öreceğiz. Dördüncü trabzanda tekrar çift batacağız. Bu sıra boyunca böyle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört. dört sıra bitirdim. Ben e, şekerlik, e, çok büyük bir şekerlik yapmayacağım için e, bu kadar ebatta bana yeterli. E, on beşten başlamıştık, otuz olmuştu. Sonra e, her üçte bir, e, üç tane dan, e, üçüncüsünde çift örmüştük. Sonra da e, dördüncü e, trabzanın içinde çift örerek sıralarımızı e, devam ettik. Şimdi e, şöyle bir, iki, iki zincir çektim. Sıradaki trabzanı bakın iki tane saç örgü var. Bu düz taraf bizim taraftaki, onu değil hemen e, öbür taraftaki olan saç örgünün tan, bir tanesini alacağız ve içinde e, ikili trabzan. Tekrar bakın şu Şöyle göstereyim. İki tane e, iplik var burada, saç örgü. Onların bunu değil şunu sadece bir tanesini alıyoruz arkadaşlar. Ve bu sıra boyunca her bir trabzanın tepesinde aynı e, örgülerin bir kanadını alarak e, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, birinci sıra bitirdim ve başlangıçtaki trabzana geldim ve kaydırma tekniğiyle burada birleştiriyorum ve birinci sıramız böyle düz bir şekilde bitirmiş oluyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum ve sıradaki trabzanın tepesine batıyorum ve bir trabzan yapıyorum. Bundan sonra hiçbir artış yapmadan aynı her trabzanın tepesine batarak ikili trabzan örerek e, sepetimin yüksekliği ne kadar istiyorsak öyle e, devam edeceğiz. Ben ne kadar ördüm sonra size göstereceğim. Ben arada renk değiştireceğim ipliğini. Ee, onun dışında başka bir değişiklik yapmayacağım arkadaşlar. İki sıra düz ördüm arkadaşlar. Bakın iki sıradan sonra ip değişikliğine gideceğim demiştim. Ee, şuradan e, şöyle bakın içeriye alıyorum tığıma. Bu ipimi buradan biraz değişiklik yapacağım diye size göstermek istedim. Aldım ve bir, iki, iki tane tra-, e, zincir ördüm. Sonra tığım üzerine ip alıyorum. Bakın şu ipi de yürüteceğim sağlamlaşsın diye. E, hemen yandaki sıradaki trabzanı beline doğru, doğru dolayaraktan şöyle ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde tığım üzerine ip aldım ve şuradan tekrar bu trabzan içeride, tığımız yukarıda olmak suretiyle şöyle bir ikili trabzan öreceğiz arkadaşlar. Bakın ipimiz yeni renkteki ip şöyle gözükecek. Bu da böyle bir şekilde devam edecek. Sıra boyunca böyle devam edelim. Evet arkadaşlar, şekerliğinin yeşil sıra bitirdim ve aynı onun beyazdan sonra yeşil başladığı gibi yeşilden sonra da yavru ağız rengi ipliğimi koydum. Aynı şekilde sırama başladım ve bitirirken göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın bitirirken de son e, yine aynı şu beline dolayarak yaptığımız trabzanlardan yapıyorum. Son trabzan sizinle yapmak istedim. Ve bakın başladığı noktaya geldim. Başladığı noktada e, şuradan ortasından alarak şöyle e, bitirmiş oluyoruz arkadaşlar sıramızı. Ve böyle bir kere zincir çekerek ben İpimi keseceğim. İsterseniz başka renk, renk ekleyerek e, bunu daha da renkli yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben e, üç renkli yeterli bana. E, çünkü sonra kaybederim. E, ipliği içeri, içeriden alıp şey yapacağız. Ama şimdi e, bu şekerliğimi tamamlamak için burada bir şeker yapacağız arkadaşlar. İstediği renk e, de şeker yapabiliriz. Bakın sarı, pembe, isterseniz e, şöyle değişik değişik renklerle e, yap, süsleyebilirsiniz. Şöyle de e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen e, sizin tercihiniz. Şöyle yanlarda. Ama ben çok fazla yapmayacağım. E, bir tanesini şurada yapmak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şeker yapmak için herhangi bir yerden şu beyaz kısımdan şöyle ilmeklerimizi alacağız. Bakın şöyle sabitledim ve bir şunu da ipimi yanına gezdireceğim. Hem sağlamlaşmış olur hem de e, gizlemiş oluruz işimizi yaparken. E, altı tane zincir çekiyorum arkadaşlar burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, üçüncü zincire geri geliyorum ve e, şuraya batarak kaydırma tekniğiyle birleştirdim. İki kere tığıma doladım ve aynı yere tekrar batıyorum. Önce bir, sonra iki ve üçüncü kere ve son ilmekleri alıp uzun bir trabzan örüyorum. Üç kere zincir çekiyorum. Tepesine batarak şurada kaydırma tekniğiyle birleştirdim. İki kere tekrar ve iki ilmek, iki ilmek, iki ilmek olmak suretiyle üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Ve tekrar üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç tane oldu. Bakın. Şimdi tekrar aynı şekilde yapıyoruz. Tekrar üç zincir çektim ve şuradan birleştirdim ve bundan sonra böyle çeviriyoruz. Şu yapmış olduğu uzun trabzandan kaydırma tekniğiyle Kasmayacak şekilde aşağı geliyoruz arkadaşlar ve şurada bunu birleştirmiş oluyoruz. Böyle yaptığımızda şöyle bir e, şekerimizin bir tarafını tamamlamış oluyoruz. Sonra bakın şöyle yapın. Bir zincir çektim. Bir, şöyle uzuncene bir ipimizi çektik. Tığımı üzerine doladım ve bu sefer bakın şurada şu yerden, evet arkadaşlar onu şey yaptım yanlış. Şuradan bakın, şuradan bu yerden bir ipimizi çekip şöyle e, birleştirelim. Sonra bakın şöyle uzuncene ipimizi uzatalım, fıstık yapar gibi. Bakın bir, tekrar şu bu bir zincirle bir de buradan e, bir halka bir şekilde bir şey yapmıştık. Onu içinden alıyoruz. iki ve burada dolguncene fıstık yapıyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş, ipinize göre e, onu dolgunca bir e, fıstık yapacağız. altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın şuradan içeriye alıyoruz. Şu ipimizi de içinden geçirip sabitliyoruz arkadaşlar. Şekerimizin orta kısmı tamamlanmış oluyor. Ve tekrar bakın şimdi bunu diğer kısmını yapacağız, aynısını. Onun için de şöyle fıstığınızın uzunluğu kadar şöyle getirin onu ve şurada dengeliyor. Bunu içinden ipimizi aldık ve tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim. Şurada üçüncü zincirime geri döndüm ve burada kaydırma tekliğiyle tamamladım. Tekrar iki kere doladım ve tekrar aynı buradaki yere batarak önce iki, pardon yanlış yere yapmışım. Heh. Buradan bir, iki, üç, bir, iki, üç. Aynı diğer taraftaki yaptığımızın tekrar aynısını yapıyoruz.
Ve şekerimizi tamamlayacağız arkadaşlar. iki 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 üç tane şey yaptık. Bakın bir iki üç ve burada sabitledik. Şuradan birazcık kaydırma tekniğiyle şöyle ipimizi sağlamlaştıralım arkadaşlar. Ve keselim. Şuradan keseceğiz. Bakın arkadaşlar, ipimizi şurada herhangi bir yerden şöyle içeriye alıp saklayabiliriz. Fıstığını içerisinde gizleyebiliriz bunu. Böylece şekerimiz tamamlanmış oluyor. Şöyle baktığı zaman bu tarafta böyle böyle bizim şekerliğimizin üzerine güzel bir şeker konmuş oluyor. Bunun içinde oradaki şekerlerimizi de koyabiliriz. Ve dekoratif bir e, şekerliğimiz tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben içine şekerler de doldurdum. Ee, gayet kullanışlı bir e, şekerliğimiz oldu. Böyle kullanabilirsiniz de, dekoratif amaçla da kullanabilirsiniz. Böyle de e, yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.